Sessiz olun.
Ses.
Bu gece benim gecem.
Bu gece bizim gece.
İçeceğiz baba. Şarkı da yapacağız gerekirse.
Şarkıda helal.
Tamam mı?
Ya hadi sen bir çek hele bir.
Hadi çek. Bu gece benim gecem. Hadi içelim. Boş kalması kadehim, çok dertliyim. Mezeye gerek yok. Ben seks severim. Aç müziğin sesini, kendime geleyim. Meyhaneci hele bir dinlesen beni. Hani bir kız vardı. Hatırladın değil mi? Resmini koyardım şu masaya abi. Ona bakıp içerdim. Benim tek mezemdi. Bugün haberini aldım. Düğünü varmış. Arkadaşlar dedi gelinlik yakışmış. Beline de kırmızı kurdele takmış. Kısacası abi başkasına varmış. Titredi ellerim haberi alınca. Gözlerim doldu. Bu acı çok başka. Nefesim kesildi. Cevap bile veremedim bu bedeni hemen buraya getirdim. İçerek unuturum. Demin meyhaneci neden bana bakıyorsun? Konuş be abi. Gözyaşın akıyor. Ben ne dedim ki? Bana mı üzüldün? Boş ver be abi. Neyse meyhaneci bu şişe de bitti. Başım dönüyor ama sen getir yenisini. Ben biraz susayım, sen tak kaseti. Zalim söylesin biz içelim abi.
Bu gece benim gecem, hadi içelim. Boş kalmasın kadehim, çok dertliyim. Mezeye gerek yok, ben seks severim. Aç müziği sesini kendime geleyim. Meyhaneci hele bir dinlesen beni. Hani bir kız vardı hatırladın değil mi? Resmini koyardım bu masaya abi. Ona bakıp içerdim, benim tek mezemdi. Bugün haberini aldım, düğünü varmış. Arkadaşlar dedi gelinlik yakışmış. Beline de kırmızı kurdele takmış. Kısacası abi başkasına varmış. Titredi ellerim haberi alınca. Gözyaşım doldu, bu acıcak başka. Nefesim kesildi, cevap bile veremedim. Bu bedeni hemen buraya getirdim. İçerek unuturum demin meyhaneci. Neden bana bakıyorsun? Konuş be abi, gözyaşın akıyor. Ben ne dedim ki? Bana mı üzüldün? Boş ver be abi. Neyse meyhaneci bu şişe de bitti. Başım dönüyor ama sen getir yenisini. Ben burasıyım, sen tak kaseti. Meksikalı söylesin, biz içelim abi.
Tekrar baba.
İçelim baba, helal.
İçelim baba. Bugün olmasın sabah.
Olmasın babala.
İçelim.
Tekrardan mı girelim la?
Aa, bu gece benim gecem, hadi içelim.
Oğlum var ya, gece benim gecem, hadi içelim.
Boş kalması kadehim, çok dertliyim.
Boş kalmasın kadehim, çok dertliyim. Mezeye gel
Mezeye gerek yok, ben seks severim. Aç müziğin sesini, kendime geleyim.
kardeşim var.